Ünlü oyuncu Osman Wöber hayatını kaybetti. Wöber'in ölüm haberini ünlü oyuncu Zafer Algöz duyurdu. Bakalım detaylarına. Birçok dizide ve filmde rol alan, Kurtlar Vadisi'nde canlandırdığı Tuncay Kantarcı karakteriyle de hafızalarda yer edinen usta oyuncu Osman Wöber altmış iki yaşında kalp krizi nedeniyle hayatını kaybetti. bin dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz doksan üç yılları arasında Adana Devlet Tiyatrosu, bin dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında ise İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda müdürlük ve sanat yönetmenliği yapan usta sanatçının ölüm haberini meslekleş, meslekleş, meslektaşı ve yakın dostu Zafer Algöz duyurdu. Algöz, sevgili arkadaşımız Osman Wöber ani bir kalp kriziyle veda etti bizlere dedi. Haber az önce geldi, çok üzgünüm, başımız sağ olsun mesajını paylaştı. <clears throat> Usta oyuncu Kurtlar Vadisi'nde canlandırdığı Tuncay Kantarcı karakteriyle hafızalarda yer edinmişti. Wöber, rol arkadaşı Abidin Yerebakan'la Türk televizyonlarının unutulmaz ikililerinden de biri olmuştu aynı zamanda.